Falkrich bize arkadaşlar, ben geleceğim video sizlere fırlatma sahasındaki gizli loot alanı nasıl lootlanır onu göstereceğim. İlk spotumuz burası. Burada içerideki şalteri açmamız gerekiyor. Bunu açtıktan sonra koşalım. Bir sonraki spot doğru ilerleyeceğiz. İki adet şalter açmamız gerekiyor. Sinirin etrafından dolaşıyoruz. Bu kısma geliyoruz. En soldan devam ediyoruz. Sol tarafa dönelim. Diğer şalterimiz burada. Roketin oraya geçiyoruz. Sol tarafına. Buradan aşağı ineceğiz. Merdivenden aşağı iniyoruz. Ardından buradan karşıya zıplamamız gerekiyor. Burası biraz zor kısmı. Buradaki diğer şaltere geçiyoruz. Üçü de açık şu anda. Ardından buradan şu demirden karşıya geçiyoruz. Sonra bastığımızda gizli loot bölgesindeyiz.